Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç Cuma günü kapanış itibariyle Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz her hafta olduğu gibi. Önümüzdeki grafik Borsa İstanbul'un günlük grafiği. Haftalıkta bakalım. Haftalıkta yine yüzde iki buçukluk bir yükseliş var. Zaten yükselişi de bugünkü yükselişten aldığımızı söyleyebiliriz. Dün Merkez Bankası hepimize sürpriz yaptı. Bir anda hem borsa hem de dolar T L aşağı doğru gelmiş oldu. Dolar kuru biraz daha aşağı geldi ve Türk lirası değer kazanmıştı. Hepimiz sevindik fakat ne oldu günün sonunda arkadaşlar? Bugün itibariyle konuşacak olursak tekrardan yüzde üçlük bir yükselişte dolar kuru yükselişini sürdürdü ne yazık ki. Merkez Bankası'nın kararından sonra e, endeks de negatif olarak etkilenmişti fakat bugün yüzde iki nokta yetmiş sekiz oranında şu dakika itibariyle efendim e, bugünü kapatmış oldu. Zaten haftalıkta da bugünkü yükselişin karşılığında e, yine hareketini yukarı yönlü sürdürmüş oldu. Geçen hafta vermiş olduğumuz rakam yedi bin üç yüz elli sekizdi. Yine şu kötü yazımızı da yazalım efendim şuraya. yedi bin üç yüz elli sekiz kötü yazıyordum. Bu hafta daha kötü yazdım. yedi bin üç yüz elli sekiz rakamın altına inmediği sürece herhangi bir sorun yok. Bugün açılış itibariyle bu bölgeye yakın yedi bin dört yüz seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Ee, ama tekrardan e, negatif bir günü pozitif olarak tamamlamış oldu Borsa İstanbul. yedi bin üç yüz elli sekizin altına inmediği sürece geçen haftada bahsettiğimiz gibi herhangi bir sorun yok. Ee, şimdilik endeks bazında konuşacak olursak stop olacak herhangi bir durum yok arkadaşlar. Fakat e, önümüzdeki hafta artık biraz daha dikkatli olacağız. Çünkü Borsa İstanbul gitmekte zorlanıyor efendim, gördüğünüz gibi. Yeni zirveler yaptıktan sonra kırmızı günler çoğalmaya başladı. E, iki hafta önceki yayınımda da bahsetmiştim rally bitti mi diye. İki haftadan bu yana rally'nin yavaş yavaş sönümlendiğini, bittiğini, boğa piyasasının şu seçimlerden sonra endeksin yükseldiği şu boğa piyasasının neredeyse son bulduğu artık ekranda görülüyor. Ee, bu kırmızı mumların artması ve işte kırmızı mumların yanında yeşil veya mavi, mavi mumların olması arkadaşlar biraz mal değişimini anımsatıyor. Özellikle tepe bölgesinde olduğundan dolayı bu varsayımı konuşuyoruz. Bu nedenle e, özellikle hisselerimizde stop seviyelerinin biraz daha yakın tutulması gerektiği kanaatini taşıyorum efendim. yedi bin üç yüz elli sekiz önemli bölge. Bu bölgenin altındaki günlük kapanışlar bizi altı bin yedi yüz elli üçe getirir ki burada bir gap boşluğumuz da var. Bunu da unutmayalım lütfen. altı bin yedi yüz elli üçün altındaki günlük kapanışlarsa bizi benim son bölge dediğim yine gap boşluğu bırakılan beş bin altı yüz seksen altıya kadar kademeli de olsa bir düşüşü getirebilir. Ee, bu nedenle yedi bin üç yüz elli sekiz hatta ve hatta altı bin yedi yüz elli üç bölgesinde stoplar artık iyice çalışmalı. Eğer stoplar çalışmıyorsa arkadaşlar paranıza bir süre elveda demek zorunda kalabilirsiniz. E, paranıza gazoz kapağı muamelesi yapmayın. Her zaman söylediğim gibi paranıza elveda demeyin arkadaşlar bir süre. Lütfen sizden rica ediyorum. E, bu işte kar al yapmak kadar stop olmak da bu işin doğasında var. Bunu lütfen ama lütfen unutmayalım efendim.
Ee, geçen haftaki yayında da ondan önceki haftaki yayında da demiştik ki e, bu yayının altına yorumlar kısmına hisselerinizi yazın. Nacizane biz de bildiğimiz kadarıyla hisse analizlerimizi yapalım demiştik. Eksik olmayan arkadaşlar yazmışsınız. Biz de e, yaklaşık kırk kadar hissenin analizini yaptık ve kanalımıza yükledik. Oradan izleyebilirsiniz eğer izlemeyenler varsa hala. Ee, yalnız orada izlediğiniz hisselerin altına lütfen hisse talebi iletmeyin. Bu yayının altına yazarsanız ben hepsini toplu olarak bir yerde görüyorum ve buradan alıp e, analizini yapmaya çalışıyorum hafta içi müsait olduğum bir günde. Bu nedenle lütfen oradaki izlemiş olduğunuz e, tek tek hisselerin altına e, hisse talebi iletmeyin lütfen arkadaşlar. Analiz talebi iletmeyin. Yine bu yayının altına yorum kısmına iletirseniz mutlu oluruz. Ee, tabii yayınımızı paylaşır, beğenir, e, beğen tuşuna basarsanız da mutlu oluruz arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyelim. E, çünkü beğeni sayısı bazen az oluyor. Hani ben bu tür şeylere çok takmıyorum ama YouTube'un algoritması açısından önemli olduğu için söylüyorum. Yoksa canınız sağ olsun yani beğen tuşuna basmasanız da önemli değil diyelim efendim. Ee, söylediğimiz gibi yedi bin üç yüz elli sekiz önemli bir rakam. Daha fazla uzatıp kıymetli vaktinizi almayalım. Ee, hisselerinizi buraya yazın lütfen. Ben de hafta içi müsait bir günde bakmış olalım. Ee, geçen haftaki izle, geçen haftaki yayınımızı izlenme sayısından dolayı hepinize teşekkür ederim. Ee, güzel bir izlenme sayısına ulaştık. Önümüzdeki hafta içerisinde belki bir endeks yayını daha yapabilirim. Çünkü iyice kritik günlere girdik. Bu nedenle e, sizlere de bu konuda yardımcı olma adına arkadaşlar bu yayını da yapmak isteyebilirim. Önümüzdeki hafta içerisinde de onu da zaten yapacak olursam e, bildirimlerinizi açık tutarsanız görmüş olursunuz. Efendim söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimizden oluşmaktadır. Bunu da söyleyelim. Yayınımı dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese ailesiyle birlikte mutlu ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.